Kız çocuklarının onuru ve cahiliye eleştirisi. Kur'an, kız çocuklarını değersiz gören ve onları diri diri toprağa gömecek kadar vahşileşen cahiliye anlayışını şiddetle reddeder. İslam'dan önce Arap toplumunda kız çocuğuna sahip olmak bir utanç sayılır. Aileler soylarının küçüleceği veya fakirleşecekleri korkusuyla kız bebeklerini öldürürlerdi. Kur'an bu zihniyeti tarihe gömmüş ve kız çocuklarının onurunu iade etmiştir. Tekvir 8-9 Büyük Sorgu. Kur'an şöyle buyurur. Diri diri toprağa gömülen kız çocuğuna hangi suçtan dolayı öldürüldüğü sorulduğunda, Tekvir 8-9. Bu ayet kıyamet günü kız çocuklarının haklarının sorulacağını ve onları öldürenlerin hesap vereceğini bildirir. Burada asıl amaç kız çocuğunu değil onu öldüren toplumu yargılamaktır. Kur'an kadın ve kız çocuklarına yönelik zulmü en ağır suçlardan sayar. İsra 31 Çocuk katlinin yasaklanması. Kur'an başka bir yerde şöyle buyurur. Fakirlik korkusuyla çocuklarınızı öldürmeyin. Onları da sizi de biz rızıklandırırız. İsra 31. Bu ayet hem kız hem erkek tüm çocukların yaşam hakkını korur. Fakirlik korkusu bir çocuğun hayatını elinden alma gerekçesi olamaz. Kur'an bu davranışı büyük günah olarak tanımlar ve kesin şekilde yasaklar. Kur'an'ın çocuklara bakışı, Kur'an çocukları Allah'ın bir lütfu olarak tanımlar. Çocuk doğduğunda sevinmek, ona güzel isim koymak, hakkını korumak bir görevdir. Çocuğa kötü davranmak, ihmal etmek veya aşağılamak Kur'an'a aykırıdır. Kız çocuğunun değeri, Kur'an, kız çocuklarının aile için bir utanç değil, rahmet olduğunu öğretir. Peygamberimiz de kız çocuklarına iyi davranmayı teşvik etmiş, onların büyütülmesini cennet vesilesi olarak müjdelemiştir. Kur'an'ın getirdiği bu anlayış, toplumda kadına değer verilmesinin temelini oluşturur. Toplumsal mesaj. Kur'an'ın bu ayetleri, yalnızca bir dönemin Arap toplumuna değil, tüm insanlığa hitap eder. Günümüzde hala kız çocuklarını değersiz gören, eğitim hakkını elinden alan, zorla evlendiren zihniyetlere karşı bu ayetler bir manifestodur. Kur'an, kadın ve kız çocuklarının onurunu korumayı bir iman meselesi haline getirmiştir.